Arkadaşlar, kendi yaşamımdan bu zamana kadar binlerce insanla yapmış olduğum çalışmaya kadar ama en önemlisi başarılı insanlarla yapmış olduğum çalışmalara baktığım zaman çok önemli üç tane olayı gördüm. Bu üç olayı hemen kendinize bulabileceksiniz. Ve bunu dikkatle yaşamınıza alırsanız anında değişimi görmeye başlayacaksınız. Ne değişecek? Bu üç tane nokta ile esasında her şart ve koşulda her an kazanmaya başladığınızı göreceksiniz. Ve çok kolay. Bunun için herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Neden? Çünkü sizde olanları şimdi bulmanızı isteyeceğim. Nedir o? Bir tanesi çok basit. Çok basit. Lütfen bütün yaşamınıza bakın. Problemleri, herhangi bir problemi, herhangi bir olayı hangi özelliğinizle nasıl çözmüştünüz? Hangi tütsel davranışlarınızla, skilliniz, kabiliyetlerinizle, davranış şeklinizle, yaklaşımınızla ne yapmıştınız orada? Bir bakın şöyle bir kendinize ve onu bulun. Bir yere yazalım şimdi onu. Örnek söylüyorum. Çözüm odaklıydınız, iletişiminiz çok güçlüydü o anda. Stresi çok iyi kaldırabildiniz, baskıyı çok iyi kaldırdınız, korkusuz oldunuz. Neyse, onu lütfen buraya yazın. İkinci konu çok önemli. Sevdiklerinize, beraber çalıştığınız insanlara, arkadaşlarınıza, hatta mümkünse sizi sevmeyen ve düşmanlarınıza. Sizi tanımlayan ama önemli bir özellik. Acaba onların gözünde ne var? Onlara karşı nasıl bir algı oluşturmuşsunuz? Ve onlar diyor ki, evet ya, Ayşe, Ahmet, Mehmet, onun şu özelliği var ya, gerçekten onu başarıya götürür. O çok ilginç bu konularda. Onu da hemen yazın. Üçüncü ve en önemli konulardan bir tanesi. Oturun ve kendinize şöyle bunlara baktıktan sonra deyin ki, gerçekten benim yaşamla ilgili düşüm, hayalim, amacım nedir? Onu da yazın. Şimdi enteresan bir şey söylüyorum. Olmazsa olması ekliyorum. Bu sende olması lazım ama her insanda var. Sadece aktif etmemiş olabilirsin. Nedir o? Aktif olman lazım. Yaşamda aktif olman lazım. Canlı olman lazım. Yani burası çok önemli. Ne kadar aktif olursan, zihnin yüksek bir enerjiyle düşünmeye başladıysa bunlar olur. Bu nasıl olacak? Çok basit. Çok basit. Hiç kendini zorlama. Lütfen kendini problemlere değil, kendi hayatın içindeki amaçlarına, hedeflerine, yani yazmış olduğun o düşün var ya, devamlı o düşünü hatırla. Bir sıkıntıyla, bir problemle karşılaştığında zihninde hemen o düşünü, hayalini, amacını hatırla. Şimdi ne yapacaksın daha sonra? Amaca nasıl gideceksin?
Nelerle gideceksin? Ne var elinde? Neydi? Birincisi, kendine baktığın zaman kendi gördüğün, beğendiğin, seni başarıya götüren, problemlerden çıkaran davranışlar nelerdi? Yazmıştık. Al bakalım onları şimdi. Burada nasıl kullanabilirsin? İşte senin sermayen bu. İki, çevrede vermiş olduğun insanların seninle ilgisi, algısı. Neyini beğeniyorlardı? Tek onu da al, onu da buraya koy. Bunlar var ya, senin yaşamındaki en önemli sermayen olacak. Üçüncüsü ne olacak? Aktif olmalısın. Canlı, enerjik, her türlü şart ve koşul içerisinde. Bunu yirmi gün, otuz yıl boyunca telefonuna yaz. Her sabah uyanda yaz. Banyoya gidiyorsun ya, aynanın karşısına yaz. Aktif ve canlıyım her şart ve koşulda diye. Ve yavaş yavaş göreceksin ki, yavaş yavaş derken hemen şimdi başlayacak esasında. Ama birkaç ay içerisinde etrafında önemli değişimler olmaya başlayacak. Düşlerinle ilgili, amaçlarınla ilgili önemli gelişmeler olmaya başlayacak. Etrafındaki insanların sana bakışlarında önemli değişiklik olacak. Senin kendine bakışında önemli değişiklik olacak. Bunlar için herhangi bir şey yapmana gerek yok. Sende olanları nasıl aktif edeceğini gör, nerede kullanılacağını farkına var. İşte bu aynı zamanda bizleri zeki bir insan yapmış olacak. Sevgili dostum, sana senden başka hayır yok. Bekleme. Şimdi aktif ol, enerjik ol, canlı ol ve tüm yaşamını canlandır.
Sevgili dostlar, gözden kaçırdığımız çok önemli bir konu var. İyi değerlendirmediğimiz için yaşamımızın güzelleşmediği, zenginleşmediği çok önemli bir konu var. Ve bu zamana kadar belki de hiç böyle bir şey düşünmemiş de olabiliriz ya da fark etmemiş olabiliriz. Size şimdi üç dakika içerisinde çok önemli ve değişik bir şey söyleyeceğim. Yaşamınızda ve iş hayatınızda, ister özel hayat ister iş hayatında çok başarılı olmak istiyor musunuz? O zaman çok iyi tatil yapın. Çok iyi dinlenin. Çok iyi tatil ve dinlenme sayesinde ancak çok başarılı olabilirsiniz. Peki ne demek bu? Diyorsunuz ki halbuki çok çalışmak gerekir. Doğru ama biz tatilin ve dinlenmenin ne olduğunu bilmiyoruz. Biz bunu karıştırmaya başladık. Sevgili dostlar, insanoğlu ilk defa tatile ne zaman çıkmaya başladı? Çok eski değil. Topu topu yüz yıllık bir mazisi var. O da Henry Ford sayesinde. Henry Ford dedi ki benim arabalara bu insanlar ne zaman binecekler? Devamlı çalışıyorlar. İlk tatilin başlangıcı bu. Sonra tabii Fransızlar bunu müthiş bir şekilde deniz tatiline döktüler. Fakat esasında tatil ve dinlenmek hep vardı. Tatilin İngilizcesi holiday. Holiday. Holy kutsal demek esasında. İnsanlar eğer Hristiyanlarsa pazar günü, bazı Hristiyanlar cumartesi günü, Müslümanlar cuma günü. Yani haftada bir gün. İnsanlar tatil gibi görmezlerdi onu. Yaratıcılarıyla buluşma günü, onlara şükretme günü, dua etme günü esasında. Ama insan bunu çok iyi fark etmesi lazım. Neden iş hayatınızda, özel hayatınızda çok başarılı olacağınızı tatille ilgili söyledim?
Çünkü biz dinlenmeyi bilmiyoruz. Kapitalist mantığı içerisinde oradan oraya koşturarak bunu tatil zannediyoruz. Sabaha kadar içiyoruz, sarhoş oluyoruz, dans ediyoruz, etrafı dağıtıyoruz. Hiçbir şekilde işle güçle ilgilenmeden kaçmaya çalışıyoruz. Onu yapmaya çalışıyoruz, bunu yapmaya çalışıyoruz. Ya da güneşin altında sekiz saat yatıyoruz, oradan oraya koşuyoruz. No. Dinlenmek ne demek? Kendini dinlemek demek. Kendini dinlemek. Holiday, kutsal gün, kendini dinlemek demek esasında. Bu demek değil ki denize girmeyin, onu yapmayın, bunu yapmayın. Çok basit. Denize gittiniz. Güneşleneceksiniz. Bence çok önemli bir şey. Çünkü güneş çok önemli bir şeydir. Çok ciddi derecede yüksek bir enerjidir. Okey, güneşin altında yattınız. Şu an dinleniyorsunuz. Bedeniniz dinleniyor. Aynı zamanda zihninizin de dinlenmesi lazım. Yani sessizleşmesi gerekmez mi? Evet. Vır vır vır, dır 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 oradan oraya koşarak zihninizi dinlendiremezsiniz. Biraz nefes alıp verip, sakinleştirip, her şeyin farkında olarak dinlenmeye geçersiniz. Ancak bu dinlenme aynı holiday'deki kutsallıkla buluşmak gibidir esasında. Niye? Çünkü dış dünya ile olan temas durmuştur esasında. Bedeniniz dış dünya içerisinde koşturmuyordur. Zihniniz düşünceler içerisinde oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya dış dünyanın içerisindeki o faaliyetlerde düşünerek koşturmuyordur. Tam anlamıyla bir dinlenme hali vardır. Dinlenme ve dinleme hali vardır. Kutsalla buluşma anı vardır. Kendi içsel dünyanıza doğru dönersiniz. Kendi kutsalınıza doğru dönmeye başlarsınız. Dış dünyayı tamamıyla artık bırakmışsınızdır. Zihninizi düşünceli bırakmışsınızdır. Kendinizi dönüyorsunuzdur. Peki bu ciddi derecede insanı rahatlatır. Ancak bu rahatlamanın arkasından yaşam devam edecek. Peki yaşam devam ederken bu dinlenmenin size faydası var mı? Tabii ki çok faydası var. Bedenen, sağlık açısından birçok şeyden. Ama gelin bu dinlenmeyi müthiş bir keşif halindeyle yapalım. Hani aynı dua etmek gibi sanki. Ve kendinize şunu sorun. O anda sizi rahatsız eden ya da yapmak istediğiniz hedefleriniz, düşleriniz, amaçlarınız var mı? Var. Şimdi o zaman tatil yapın ve dinlenin. Çalışmayın. Sistem sizin için çalışsın. Oluş durumunuz sizin için çalışsın. Sizin kendi içsel eviniz, kendi mabediniz, kendi kutsallığınız çalışsın. Nasıl mı? İşte anlattığım şekilde. Şimdi tatile gittiniz, dinleneceksiniz, holiday'desiniz. Kendinizi dinleyeceksiniz. Nasıl dinleyeceksiniz? Acaba ne yapsam, onu ne yapsam, bunu yapsam? Hayır. Önce bir sessizleşin. Bedeniniz yattı, güneşin altındasınız. Harika biçimde güneş vuruyor. Müthiş. Suyun sesi, denizin sesi. Harika. O da süper. Karnınız aç değil. O da süper. Harika. Çok dolu olmasın yalnız. Zihniniz hafif hafif sessizleşecek. Şimdi şunu yapmanız lazım.
İşlerimi daha çok büyütmek için, düşüme ulaşmak için nereden başlamalıyım? Neler yapmalıyım? Daha farklı neler yapabilirim diye zihninize ve kendinize bir emir kipi gönderin. Aynı kendinize dua eder gibi. Daha fazla başarılı olmam için ne yapmam lazım? Nereden başlamam lazım? Hak ettiğim hayat yaşamak için ne yapmalıyım? Düşlerime ulaşmak için ne yapmalıyım? Bu problemi çözmek için ne yapmalıyım? Sorun ve durun. Aklınıza bir şeyler gelmeye başladı. Nefes alın, verin. Nefes alın, verin. Sonra tatil başlasın. Holiday, kutsal an. Dinlemek başlasın. Sessizce dinlen. Hiç cevap aramayın. Hatta hafif uyuyabilirsiniz. Aradan yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika, bir saat geçer. Sonra yavaş yavaş kendinize gelirsiniz. Ve o anda her seferinde olmayabilir. Ama dikkatle bu çalışmayı yapmaya devam ederseniz çoğunluğunda hiç daha önce düşünmediğiniz, farkına varmadığınız yepyeni fikirler gelir. Fakat bu fikirler zıtlar aleminde değildir artık. Nasıl yapamayacağım, öyle olur mu, böyle olmaz mı? Anında olayı görmüş olursunuz, anında fikir gelmiş olur. Bu kutsallığınızın, yani kutsallığınızın yüksek enerjisiyle, tutkuyla gelen fikirlerdir. Ve siz o anda yerinizde duramazsınız. Anında artık beden ve zihin onunla ilgili eyleme geçmiştir. Hiçbir çatışma olmadan, zıtlar olmadan. Müthiş bir tutkuyla. Ve siz şu anda tatildeydiniz değil mi? Siz şu anda dinleniyordunuz. Ve bir anda kendinizi o şeyin içerisinde yüksek bir enerjiyle buluşursunuz. Ve yaşam içindeki uygulamalar kolaylaşır, basitleşir. Zor gibi gözükenler elimine olmaya başlar. Ve önünüzdeki otuz dakika, kırk dakika, bir saat, iki saat inanılmaz güzel şeyler yapmaya başlarsınız. Ararsınız, yazarsınız, çizersiniz, oturursunuz. Wow! Ve hepsi akmaya başlar. Artık çevreniz, etrafınız, dünyanız sizin için aktivite olmaya başlamıştır. Bedeniniz, zihniniz artık o yönde konsantre olmaya başlamıştır. O yüzden gerçek çalışmak, iyi bir tatil, holiday, iyi bir dinlenmek, kendini dinlemekten geçer. İşte şimdi gerçekten tatil yaptınız. Şimdi gerçekten hak ettiğinizi aldınız ve şimdi onu yaşama akıtıyorsunuz. İşte budur. Yeni dünya düzeni içerisinde bunu anlamayanlar yorgunlukla o tatilden gelecekler. Daha yorgun olacaksınız. Bitmedi. Daha mutsuz olacaksınız. Çünkü gene mi iş var diyeceksiniz.
Ah, gene dönüyorum, ay o gene o problemlerle baş edemeyeceğim falan dersiniz. İşte o yüzden canlı yaşa çalışmaları ve kampları yapıyorum. Gerçek bir tatil, gerçek bir dinlenme, gerçek bir tutku ve gerçek bir düşleri ortaya çıkarmanız için. Gerçek bir tatil kampı. Belli bir zaman sonra bunu öğretiyorum. Kendi başlarınıza yapmanız için. Her dakika beraber olmak için değil. Kendi başınıza yapabilmeniz için. Peki bunu gün içinde de yapabilir misiniz? Evet. Gün içinde de arası tatile çıkın. Ne kadar çok tatil, ne kadar çok profesyonelce dinlenme, o kadar çok başarı getirir. Çok çalışmak bedensel, zihinsel olaraktan ağırlık, yük getirir. Gerçek çalışmak budur. İşte bu canlı yaşanın yoludur. Sevgimle. Canlı yaşayın, canlandırın. Sevgili dostlar, her daim sorduğunuz, anlattığım bir konuyu, yani yaşamda hem de her alanında başarılı olmak için ne yapmak lazım? Halbuki bu soru çok basit, kolay, anlaşılır bir soru. Fakat bunu çok değiştiriyoruz, genişletiyoruz, farklı şeye götürüyoruz. Bir kere başarı yaşamın her alanında olmak durumunda. Yaşam çünkü bir zincir gibidir. İş hayatınızda başarılı olabilirsiniz, çok para kazanabilirsiniz. Ama özel hayatta iyi olması lazım, sağlık da iyi olması lazım. Komple bir bütün esasında. Peki başarıyı nasıl sağlarsınız? Öyle bir şey söyleyeyim ki size, yaşamınızda, hayatınız boyunca hep başarısız olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama dikkatle gözlemlerseniz en azından bir kere, iki kere, üç kere kesin başarılı olduğunuz bir an vardır. Ve eğer dikkatle bakarsanız zihin nereye kodlanıyorsa yaşamınız da öyle ilerliyordur. Düşünceleriniz öyle gelişiyordur. Algınız öyle oluşuyordur. Eylemleriniz o yönde gidiyordur. O zaman önemli bir şey var ki zihniniz başarı konusunu esasında tanımlamalı, anlamalı ve yaşamalı. Eğer tanırsa, anlarsa ve yaşarsa o zaman düşünceleriniz, eylemleriniz, bakışınız da hep başarı odaklı olmaya başlar. Sizden şunu rica ediyorum. Özellikle şöyle bir şey yapalım mesela iş hayatınızda. Hı? Başarılı olmak istiyorsunuz. Başarılı olduğunuz kesin bir an vardır. İsterseniz yüzde doksan dokuzunda başarısız olun. Hiç kimse sizi takdir etmesin ama yüzde bir bir yerde bir başarı yapmışsınızdır. Bozuk saat bile günde bir kere doğruyu gösterir. Ne yapacaksınız? Çok basit esasında. Sizden şunu rica istiyorum. İş yerine gittiğinizde ya da gitmeden önce duracaksın. Başarılı olduğun o anı gözlerini kapat, birebir hayal et. Onun öncesinde nasıldın, o eyleme geçtiğinde nasıldın ve bittiğinde ne oldu?
İyice güzelce hayal et, iyice anlamaya çalış. Beynin onu iyice anlamaya çalışsın. Sonra kalbinle, zihninle o anda başarılı olduğunda ne hissettiğini bir nevi hatırlamaya çalış. Aynı duyguyu, aynı oluş durumunu anlamaya ve yaşatmaya çalış. Bu anı ne kadar uzun tutabilirsen o kadar iyi. Sonrasında gözlerini açtığında, hayata döndüğünde ilk aklına şunu söyle. Şimdi bu oluşum içerisinde, bu başarılı oluşum içerisinde nereden başlamalıyım? İlk eylemim, ilk hareketim nasıl olmalı? O anda başarılı olduğumda hissettiğim duyguyu bugün yaşamak için nereden başlamalıyım? Bu oluş durumunu korumalısınız ancak. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bir kereyle olmaz. İş hayatında yavaş yavaş problemler gelmeye başlar. Sıkıntılar, dertler, tasalar. Dur, bir iki saat sonra. Yeniden aynı şekilde. Başarılı olduğunu ona hatırla. Aynı şekilde kalben, zihnen o andaki duygularını hisset ve yeniden aynı sorularla başla. Bunu tekraren, tekraren, tekrar et. Ve göreceksin ki başarı yirmi gün içerisinde oluş durumunda devam edecek. Oluş durumunuz içsel bir enerji boyutudur. İçsel enerji boyutunuz bu aynı zamanda zihninizde canlandırmanızla yirmi gün içerisinde bütün hayatını öyle zannedecek. Bütün eylemlerinde hep başarı varmış gibi zannedecek. Ve artık siz kazananın eyleminde, kazananın düşüncesinde olacaksınız. Bunu tekrar ettirdiğinizde yaşam harika olacak. Bir gün diyelim ki başarısız oldunuz. Herkes ne kadar başarısız olduğunuzu söylüyor. Kapat gözünü, yine aynı egzersizi yap. O oluşturumuna geri dön. Sen kendini ve zihnini nasıl hissettirirsen yaşam da öyle olmak zorundadır. Bu net bir evrensel yasadır. Bu bir çekim yasası değildir. Senin kendini yönetmen, yaratıcılığın ve hayata akıttığın yüksek frekans ve enerjinin sonucudur. Basittir bu. Sadece buna konsantre ol. Başarısızlığa değil. Hep başarılı olduğun ana, hep başarılı olduğun ana ve hep başarılı insanların başarılarına konsantre ol. Kıskanmadan ne güzel yapmışlar de. Harika yapmışlar de. Sonra dön. Akşamüstü. Şükret. <sighs> Şükret. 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 Kendine, başardıklarına, yaptıklarına ve bunları başarırken etrafındaki dost, düşman herkese şükret. Zorluklar olmasaydı başarın ortaya çıkmazdı. Zorluklara şükret. Problemler olmasaydı başarın olmazdı. Şükret. Aynı şekilde yaşamın içerisinde düşmanlar olmasaydı kendine dönüp bu çalışmayı yapmazdı. Onlara da şükret. Ne mutlu ki düşmanların var, problemlerin var. Seni her daim başarıya götürmek için çalıştırıyorlar. Sevgimle kendinize çok iyi bakın.
Yaşamın tamamında, hayatın her tarafında başarılı olmanın esasında bir tane ana temel kavramı var.
Yani ister herhangi bir iş yapın, ister evinizde, ister özel hayatınızda. Bir kere başarı bütünsel bir kavram. Yani ben işte başarılıyım ama özel hayatta başarılı değilim, evde başarılı değilim, orada bir şeyim. O e, olmaz. Vehbi Bey bir insanı üst düzeye çıkaracağı zaman evine yemeğe gidermiş. Evindeki ortam nasıl? Ona bakarmış açıkçası. E, yaşam bir bütün. Yaşamın bütünlüğünü sağlayabilmeniz için başarı bütünsellikten geliyorsa, eve gidiyorsun mutsuzsun. Hiçbir özel hayatın yok. Özel hayatın kötü gidiyor. Bedensel çok fazla sıkıntılı kronik hastalıkların var. E, iş yerinde çok başarılısın. Bu olmaz yani. Ben bunu kendimde fark ettim. Ben çok başarılıydım iş dünyasında ama yüz yirmi kiloydum. Günde on beş tane hap kullanıyordum. Yani geceleri uyuyamıyordum. Zona çıkarıyordum. Müthiş bir stres vardı. O stres içindeyken yaşamdaki başarı stressiz olmayacağını zannediyordum. Yaşamdaki yaşam bir bütünselse, o zaman bütünsel bir şey başarılıysa, bunu bütünselliği sağlamanız için kendinizin bütün olması lazım. Kalben, ruhen, beynen senin bütün olman lazım. Eğer sen kendi içinde parçalandıysan, yani beyin başka yere, kalbin başka yere, ruhun başka yere gitmeye başladıysa, içindeki parçalanma, bölünmüşlük dışarıda da başarısızlığı getirir. O yüzden kişi esasında bir bireydir. Birey ne demek esasında? Bir, bölünmez, parçalanmaz demek. İngilizcesi individual. Yani önce birey olmak lazım. Bir olmak lazım. Değil mi? Mesela bir ülkenin başarısını nereden anlarsınız? Birlik bütünlüğünden. Birlik bütünlüğünü yıkarsanız ülke yıkılır. Bir şirketin başarısını nereden anlarsınız? Birlik bütünlük halindeler mi, değil mi? Aile mesela. Birlik bütünlük halinde mi? Çocuk orada yemek yiyor, sen buralardasın, o orada, bu burada. Bir yemekte bile toplanamıyorsanız eğer, orada bir sıkıntı var demektir yani. Her taraf esasında birlik bütünlükle ilgili. Bağışıklık sisteminiz sizin birlik bütünlüğünüzden gelir. Kelle paçadan gelmez. Birlik bütünlüğünüz bozulduysa o zaman sıkıntı olur. İçinizden bir ses geliyor, başka bir şey yapmak istiyor. Başka bir şey, başka bir şey yapmak istiyor. Kendi içinizde çatışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. Bunu kelle paçayla düzeltemezsiniz. Yani psikolojik bir problem. Midenizdeki ülseri çözemezsiniz böyle yaparak. Yani enerjiniz ciddi biçimde düşmeye başlar. İçeride bir çatışma varsa enerjinizi çatışmaya harcıyorsunuz demektir. Enerjiyi çatışmaya harcıyorsanız enerjiyi başarıya ve hedefe götüremezsiniz. O yüzden bir bütünlük içinde olduğunuzda zihnen ve ruhen, bedenen bir aydınlanma yaşarsınız. Işık tamamlanmıştır yani. İnsan bedeni enerjiden oluşur. Ya da elektrikten ya da ruhtan diyebilirsiniz. Bu çok önemli değil. Yani çeşitli isimler kullanabilirsiniz. Ama insan öldüğü zaman ne oluyor? Beden duruyor. Ama işte canı gidiyor, ruhu gidiyor, elektrik gidiyor, enerji gidiyor esasında. Yani nöronlarınız yirmi wattlık enerji harcıyor. Her bir düşünce yirmi wattlık bir enerji harcıyor.
Enerjinizi nereye odakladığınız çok şey değiştirir. Ama enerjinizi eğer birlik ve bütünlük içinde değilseniz, onu mu yapayım, bunu mu yapayım diyorsanız enerji ikiye bölünürse hedefe varamazsınız. Yani bir şeyi başarmak isteyen sen ama yapamayacağını düşünen sen. E bu çatışma ciddi bir boyuta ulaştırır. Aynı zamanda negatif olan tarafınız daha güçlü olur. Atomlardan oluşuyorsunuz ama yüzde biri negatif esasında. Negatif çok güçlüdür. Mesela aranızdan diyelim ki şimdi üç kişi hiç memnun değil bugün. Dışarı çıktınız, ara verildi, kahve içtiniz beraber. O üç kişi sizi etkilemeye başlar. Siz buraya geldiğinizde yarıdan fazlası artık mutsuz olur. yirmi tane pozitif insan, üç tane negatif insanı yenemez. Kendi içinizdeki az bir negatiflik bile güçlü pozitif tarafınızı yok eder. Mesela Atatürk. Atatürk Çanakkale Savaşı'nı yaptı mı? Türk milletiyle beraber. Müthiş bir başarı değil midir hocam? Dünya çapında. İngilizleri, herkesi yıkıyorsun. Peki üç hafta sonra ne oluyor? İngiliz gemileri geçiyor Çanakkale'den ve Dolmabahçe'nin önündeler. Paşam diyor, ne yapacağız ya? Geldikleri gibi gidecekler diyor. Ulan şu işe bak ya, Allah kahretsin ya, biz o kadar savaştık bilmem ne. Yok abi ben bir daha yapmıyorum falan, herhangi bir şey yok. Karar aynen devam ediyor ilk günden beri. Ne olursa olsun yani. Böyle bir zihin bütün gün esasında kararlı, hedefi çok net, o hedefi destekleyen fikirlerle ilerliyor. Zıtları yok yani. Demek ki bunların hepsini yaptıktan sonra Atatürk ne diyor? Time'a kapak oluyor, röportaj yapıyorlar. Başarınızın sırrı nedir diyor. Ülkemiz diyor sarsılmaz bir bütünlük gösterdiği için başarılı olunmuştur diyor. Şimdi demek ki bir şey anlıyorsunuz ki ülke idaresinde, siyasette, ekonomide, her yerde esasında olay birlik, bütünlükle ilgili bir şey.
Evet sevgili dostlar, yaşamımızın içerisinde birçok amacımız var, hedeflerimiz var. Ama hayatın zorlukları ve şartlar bizi bazen sonuç odaklıya götürüyor. Çok para kazanmak gibi, iyi yaşamak gibi. Bunların hepsi olması gereken şeyler. Ama sonuca giderken aradaki prosesleri atlıyoruz. Gerçek anlamda yaşamda başarının en önemli noktalarından bir tanesi her bir adımı, her bir süreci doğru biçimde, doğru şekilde yapabilmek. Bunun için bir planlamadan bahsetmiyorum. Onu zaten yaparsınız ya da istemezseniz yapmazsınız. Çok önemli değil. Plandan daha önemlisi her yaşamın her adımını sonuçla başı birleştirerek yapmanız lazım. Her adımda zorluklarla karşılaşsanız bile müthiş bir keyif almanız lazım. Yaşamdaki bütün başarılı ve zengin insanlar başarılı olmak için ya da zengin olmak için başlamamışlardır esasında. O bir sonuçtur. Gerçek olan nokta şimdi, şu anda ne yaptığınızı tam kalben, ruhen ve beynen bilinçli biçimde, farkında olarak yapabilmenizdir. Sonuçla eylemlerinizi şimdi birleştirdiğinizde sonuç
Umduğunuzdan çok daha hızlı biçimde gelişir. Ne demek bu arkadaşlar? Herhangi bir hedef koyduktan sonra o hedefi bırakın şimdi. O hedefe giderkenki noktalarda esasında hangi ruh halinde olmanız lazım? Hangi zihin yapısında, hangi eylemlerde, hangi düşünce şeklinde, hangi duygusal yapıda olmanız lazım? Şu anda kendinizi ona formatlayın. Zihninizde bunu canlandırın. Tam olaraktan o kişiyi görmeye başlayın. Sonrasında da birinci adımı eylemlendirin. Şimdi, şu anda o eyleme başlayın. Ama her eyleme başlarken yeniden zihninizde canlandırın. Canlandırdıkça esasında siz ulaştığınızda olacak rolü şimdi oynamaya başladığınız için yavaş yavaş o süreçler sizin için çok hızlanmaya başlar. Ve siz anlayamadığınız biçimde, çok hızlı biçimde sanki o anda sonuca varmış olursunuz. Zenginlik şimdi, şu anda düşünce yapından başlar. Eğer fakir bir düşünce yapın varsa, bunları ben yapamam, olmaz, benim hakkım değil, zaten ben şanslıyım dediğiniz sürece istek ve arzulara bırakmış olursunuz. İstek ve arzularınız ne yazık ki hiçbir zaman için gerçeğe dönmeyecektir. Hayaller, düşler bir şekilde bir olabilmesi için istek ve arzudan arındırmanız lazım. Öncelikle kritik bir nokta, şunu unutmamalısın ki bir şeyi amaçladıysan o amaç senden doğmuştur. Senden doğan bir amaç senin düşlerinle, kapasitenle, oluş durumunla çok ilgilidir. Eğer böyle bakarsanız olaya ne olur o zaman biliyor musunuz? Demek ki senden doğduğuna göre senin kapasiten kadardır. Şimdi yapman gereken acil nokta nedir esasında? Bu kapasiteni sonuçla birleştirerek şimdi başlatmak. Yani bende hangi kabiliyet ve yetenekler var? Bunları fark ediyorsun. Zihninde canlandırıyorsun. İlk step'i koyuyorsun. Buradan başlamalıyım. Evet. O başlamak istediğin noktayı yeniden zihninde canlandırıyorsun ve o oluşturumuna duygularınla, emotion'ınla, düşüncelerinle, hayal gücünle şimdi başlatmış oluyorsun. Unutma ki düşünceleriniz ve hayal gücünüz birbiriyle bir bütünlük teşkil eder. Yani düşüncelerinizi görselleştirdikçe beyin o gerçekliğe inanır. Ve o andan itibaren kendine hemen bir soru sor. Nereden başlamalıyım? Şimdi, ama şimdi nereden başlamalıyım? Onu da yeniden hayal ettir ve yaşamaya başla. Göreceksin ki yaşamın esasında bir lifestyle'dır. Ulaşmak istediğiniz nokta lifestyle'ınız değildir. Hayat amacınız ve hayat döngünüz değildir. Şimdi şu anda yaşadıklarınız o olayı çoktan var etmiştir. Bu anlaşılması çok basit olan, uygulamakta ne yazık ki vazgeçilen noktalardan bir tanesidir. Sonuçlar şimdi, şu anda kim olduğunla çok ilgilidir. Sana en basit üç tane tekniği verdim. Lütfen oradan başla. Bu çok önemli ve kritik bir nokta. Yaşam senin kurduğun hayallerle ilgili. Bazen bir yanılgıya düşüyoruz. Hayallerim olmuyor diye. Oluyor kardeşim. Çünkü sen hayallerinin olmayacağını hayal ettin.
Farkında mısın? Bu işin nasıl olmayacağını hayal ettin. İşte onların hepsi de gerçek oluyor. Kabusların, kötü yaşantıların, problemlerin hepsi yine senin hayallerinin birer ürünü. Ancak unutma, yaşam öyle hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde sana bembeyaz bir tabloyla gelmez. Grilerin, siyahların çoğunluğu, yani zorlukların çoğunluğu. Sen farkında biçimde yaptığın sürece, farkındalık ve bilinçli biçimde olduğun sürece onlar oraya ulaşmanın meyveleri, baharatları olmuş olacak. Bunu sakın unutma. Herhangi bir zorlukla karşılaştığın zaman hayalini hatırla, düşünü hatırla, oraya giden yolda o zorluğu nasıl kullanabileceğine bak. Geçmişinde de belki çok ciddi problemler vardı. Hemen bir de geçmişine de bak istersen. Oradaki o problemler nasıl halletmiştin, nasıl çözmüştün, şimdi bunları nasıl çözeceksin? Yaşam bir keyif yeridir. Zorluklarla karşılaştığınızda da. Hazır mısın? O zaman hazırsan zenginlikler de seninle olur.